Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güncel etkinliklerimizi yapacağız. Aslında çok fazla güncel etkinliğimiz yok. İlk önce benim mesela bir derbi görevim var. Hatta 4 tane kaldı yardım görevinde. İlk olarak bir 4 tane şu yardım <laughs> görevini bitirmek istiyorum. Arkadaşımız yardım açmıştı. Hemen şu derbi görevini bitirelim. Onu da bitirdik. Şimdi bugünkü görevlerimizden bir tanesi aslında kasaba değil, normal ziyaretçilerimiz geldi ve bizden 2 kat altın karşılığında ödül, işte ödül değil de ürünlerimizi satmamızı istiyorlar. Mesela ben yastık yapmıştım dün gece. Hemen bunu satıyorum ve altına çeviriyorum. Daha sonrasında diğer gelen ziyaretçimize de hemen veriyorum. Dediğim gibi bu tarz fırsatlar çok çok önemli. Açtığımızda en azından eğer varsa malzememiz mutlaka verelim ki bunları fırsata dönüştürebiliriz. Ekstra olarak dün tedarik sıkıntısı ile ilgili kişisel etkinlik amaçlarından oluşan bir kamyon görevimiz geldi. Ama bu kamyon görevi çok kısa sürede bittiği için, yani dün de video çekmediğim için kısa sürede tamamlanmış oldu. 24 tane kamyonumuzu gönderdikten sonra bizim görevimiz bitti. Zaten sırasıyla işte işaret kazığı, tokmak, tapu, bant ve genişletme izni verdi bizlere. 24 tane yolladıktan sonra da günlük işte dünya etkinliğine katılmış olarak tamamlamış olduk. Gayet kısa sürede tamamlanabiliyor. Onun haricinde eğer haberiniz yoksa ki burada böyle ünlem işareti vardı, mutlaka tıklarsınız yani. 23 saat önce bir şey geldi, bize not geldi. Burada diyor ki yani artık komple mi yoksa bu tedarik sıkıntısı ile ilgili dünya etkinliğine özel mi bilmiyorum ama kamyon siparişlerinde artık 2 kat daha fazla altın verecek ve 2 kat daha fazla XP verecek. O yüzden bunları eğer böyle anlık bir şeyse mutlaka değerlendirmemiz lazım. Ekstra olarak da tekne siparişlerinde 1,5 kat daha fazla altın ve 1,5 kat daha fazla XP veriyor. Tekneyi gönderdiğimizde de 6 kat daha fazla XP veriyor. Mesela şurada bakabiliriz. Bakın mesela yolladığımızda 1443 puan veriyor. Bunlarda da yani yine aslında normal ama bunları çok iyi değerlendirebiliriz. Dünden teknemi yollamadığım için şu anda ekstra ödüllü 15 saatimiz var. Dün tekne görevimiz vardı. Tekne görevini yolladığımızda bize ekstra ödül veriyordu. O yüzden mutlaka bunu da değerlendirmeyi unutmayın. Hemen mesela bu alana bakıyorum. Buradaki XP'ler ve altınlar bence gayet güzelleşti. Hemen kolye aslında yapabiliriz. Malzemelerimiz var. Kolyemizi yapalım. Daha sonrasında şunları da şöyle dolduralım.
Yani bu şekilde bu fırsatı böyle değerlendirebilirsiniz sizler de. Daha sonrasında şimdi hem bunu tamamlamış olduk hem de ben mesela buradaki XP'lerden faydalanarak yeni bölüme, yeni seviyeye geçmiş oldum. Dün böyle hızlı hızlı yaptığım için seviyeli video çekemedim. Çünkü çok çabuk bitti. Ve bana 2 tane makine almamı söylüyor şu anda ve zamanla alacağım artık. Çünkü bir tanesi 600.000, bir tanesi de 700.000. Mutlaka para biriktirmem gerekiyor. Şu an ikisini alabilirim ama elimde hiç para kalmaz. O yüzden bunları almam gerekiyor. Özellikle omlet tezgahının görüntüsüne bayıldım ama birkaç kişi de görmüştüm. Omlet tezgahını daha almayıp da taco mutfağını almışlar. Demek ki taco mutfağı daha önemli. Ama yine de ikisini de aynı anda elimden geldiğince almaya çalışacağım. Daha sonrasında şimdi derbimiz de şu şekilde. Şampiyonlar Ligi'nde olduğumuz için 18 tane görevimiz var ve arkadaşlarımızla beraber elimizden geldiğince alıyoruz şu şekilde. Benim de toplam 6 tane kaldı. Ya kamyon siparişini şöyle alabilirim. Kamyon siparişini hızlı bir şekilde bitirme şansına sahibim bence. Hem yardım açarım hem de daha makinalardaki şeylerimi toplamadığım için hızlıca şey yapabilirim diye düşünüyorum. Burada 3 tane alanım boş. 3 tane alanım boş olduğu için hemen bu alandan hızlıca balıklarımızı toplayalım ve bir adet bizden balık istemişti. Kamyon siparişleri görevinde. 4 tane yardım açma da hakkına sahibim. En azından 4 tanesini eğer yapamazsam yardım açarım. 12 tanesini de kendim yaparım. Bu şekilde de geçiyor zaten. Bugün derbimizin 3. günü. Ve şu an 7 tane dediğim gibi görevim kaldı. Mutlaka hızlı bir şekilde bitirmem lazım. Atnallarını da hızlıca almaya devam ediyoruz. Ama bu hafta sakin bir hafta. Şimdi mesela bu etrafında küçük bir yuvarlak var. Bilmiyorum görüyor musunuz? O daha büyük balık çıkacak demek oluyor. Ve yeni bir balık türü çıkacak demek oluyor. Benim bildiğim böyle. Şimdi hemen buradan bakalım. Hatta bayağı 5 kilo falan çıktı. Hemen bakalım yeni balık mı? Evet, yeni balık. Bu şekilde 4 tane elmas kazandık. Yeşil ve sarı yemlerden meydana geliyormuş. Böyle hızlıca çevirdiğinizde etrafında küçük yuvarlak varsa yeni ve büyük balık olmuş oluyor. Benim bildiğim böyle. Hemen şunları da toplayalım. Ya bu hafta bu arada şuradaki görevi de bitirdik. Buradaki görev yarın komple tamamlanıyor, kapanıyor ve bütün görevleri bitirdik. Bunlar bittikten sonra böyle bir sürü hediyeler uçtu. Onların üzerine tıklamayı unutmayın. Elmas kazanıyorsunuz ve altın kazanıyorsunuz. En azından bana o şekilde hediyeler çıktı. Buradaki görevimizi de bitirdik. Zaten vadimizin de başlamasına daha var. Farm Pass'imizin de başlamasına 2 gün var. O yüzden bu hafta böyle rahatız. Sadece ve sadece derbiyle ilgileniyorum. Şu an 5 tane mevcut görevim kaldı. Mesela eğer hızlı bir şekilde bitirirsem kamyonu bitirirsem tekneyi de alabilirim.
Şimdi şöyle hızlıca yollayalım elimizdeki malzemeleri. Şimdi mesela sos makinesine yeni bir şey gelmiş. Ben bunu daha yeni fark ettim. Salsa gelmiş. Hemen şöyle dolduralım. Zaten 16 dakikada oluyormuş. Daha sonrasında da bir mayonez yolladım. Ve şu an şimdi bir adet pancar salatası istediği için pancar salatamız var mı? Mayonezimiz olmadığı için koymamışız. Aa, pancar salatasının mayonezle alakası yokmuş. Neyse buraya dolduralım. Şimdi şöyle şunları bir doldurdum. Daha sonrasında hemen bu alana bakıyorum. Gümüş kalıp. Mesela bizden beyaz şeker istemiş ama 15 tane istemiş ve elimizde 13 tane olduğu için yollayamıyoruz. Şeker kamışımız da yoktu. Hepsini daha yeni koydum. Neyse en azından 6 tanesini yolladık. Şimdi yardım açabilirim. İlk önce şu makinaları bir toplayalım. Mesela burada bir tane daha yollayabiliyoruz. Daha sonrasında patates ekmeği koymuştum diye hatırlıyorum ama bir tane koymuş olabilirim. Evet, bir tane koymuşum. İkinci için hemen koyalım. Şöyle tereyağı olmadığı için koymamıştım. Şimdi hemen bakıyorum. Yani bu kolyeyi kendim kullanmak istiyorum. Çünkü 4000 altın bence gayet iyi. Hatta bu şekilde şeyden de bakabiliriz. Buradan da bakabiliriz denk gelirse. Şimdi 7 tanesini yollamışız. Yani sosisli sandviçten hemen bir tane yapalım. 30 dakikada oluyormuş. Ya 8 tane kaldı. Şimdi açmak istiyorum aslında. Ama şunu açalım. Yani bilmiyorum bunları yapabilirler mi? Hatta ben bile silebilirim yani. Şunu açabilirim. Daha sonrasında bunu açabilirim. Kendi arkadaşlarıma da şunu açabilirim. En azından 4 tanesini yollasınlar. Hemen şöyle şey yapmak istiyorum. Arkadaşlarımız bu arada yardım ediyor ama ne olur ne olmaz bir tanesini hemen satışa koymak istiyorum. Hepsini tamamlamamışlar çünkü 2 tanesini tamamlamışlar. Hemen bakın bir tane de bende varmış. Şunları da şöyle yolluyorum. Yani muhtemelen tamamlanacak. Ahududulu moka dün gece yapmıştım. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşımızın da yolladığını. Yani tamamlanacak bu yardımları gerek bile kalmadı. Şöyle yolladım. Kamyon siparişimiz tamamlandı. Ya elimizde malzeme olduğu sürece ve sürekli makineleri doldurduğumuz sürece gayet rahat tamamlanabiliyor. Hemen bir tane de tekne alıyorum. Yani sizinle beraber mesela bu şu an bugünkü 3. görevim. 4 tane mevcut görevim kaldı ve bugün de beraber 4 günümüz var daha. 52.000 puandayız. 5. sıradayız. Şu an yine herhangi bir dekorasyon ödülü vermedi ama atın allarını almaya devam ediyoruz. Şimdi hemen bu alana bakalım. Yani burada şimdi ekmekleri hepsini yardım isteyebilirim. Arkadaşlarımız yapabildiği sürece. Şimdi limonum da yoktu aslında ama Şimdi yani yardım edilmez muhtemelen. Çünkü 10 tane ekmek çok fazla. Eğer kimse yardım etmezse en son kendim dolduracağım çünkü. Buraya da hemen tekrardan bir koyalım ekmeğimizi. Tüm yuvaları da doldurduk. Daha sonrasında havucumuz az. Hemen havucumuzu da ve buğdayımızı da koyalım. Havucumuz varmış. Buğday koyabiliriz komple buraya şu anlık. Bilmiyorum. Dediğim gibi ekmek çok, onar tane. Burada aslında bakabiliriz şey var mı diye. Buradan değil de buradan bakabiliriz. Tekneyle ilgili herhangi bir güçlendiricim yok. O yüzden kullanamayacağım. Yani şu Ernest'i de çok sevmiyorum. Daha çok Rose'u seviyorum. O yüzden bilmiyorum. Şu an onu çalıştırmak istemedim. Yani iki tane tekne görevi gayet kolay. Ama mesela arkadaşımız keşke şu anda <laughs> şeyi yapsaydı, yardım etseydi. Mahalledekini yardım etseydi. Çünkü bu arkadaşımız mahalleden bir arkadaşımızı tamamlayan. 3 tane kaldı. Ya yardım edilebilir diye düşünüyorum. En azından şu yeşiller tamamlansa diğerini ben kendim hemen gönderirim. O yüzden şu anda reklam vermeyi bekleyeceğim. Veya arkadaşlarımızın yardım etmesini. Hemen şöyle hayvanlarımızı da uyandıralım. Şimdi makinalarımızı doldurabiliriz artık. Şunları şöyle eksik olanları, az olanları hızlıca elimizden geldiğince doldurabiliriz. Şimdi bizden krema istiyor. Kremamız yokmuş. Aslında tereyağı falan da yok. Yani doldurdum ama dediğim gibi çok şey olabiliyor. Neyse şimdilik bir tane koyabiliriz. Bu alandan da hemen vişne suyunu bol bol şöyle koyabiliriz. Bu alana bakıyorum. Bu alanda şu anda bir şey çalıştırmayacağım. Reçel makinesine eksik olanları dolduralım. Daha sonrasında pamuklu kumaş üretelim. Ördekli şeyimizden yok sanırım. Hemen bakalım. İki tanesi oluyor. Burada da balık ağlarımız duruyor. O yüzden şu anda bu makineyi herhangi bir şey yapmayacağım. Çünkü diğer malzemelerimiz var. Ördek tüyüyle battaniye ve yastıktan yapabilirim. Bu da tamamlanmış. Ama şu anda mayoneze başka bir şeye ihtiyacım olduğu için onu şey yapmayacağım. Kullanmayacağım. Çünkü görevim de tamamlandı. Tekneme de bakmak istiyorum aslında. Sık sık. Şimdi ben ekmekleri kullandıkça ekmeklerim de bitiyor. Yani bir tanesini böyle kapatalım ki en azından iki tane yardım açılsın. Hemen. Şimdi bu makineler bitti. Yani bunlar içine mecburen bizden krema istediği için beklemek zorundayım. Buradan sosisli sandviç için yine mesela ekmek kullanıyorum.
Bakıyorum ki balığım ve sütüm yok. O yüzden yapamıyorum. Yani benim mutlaka hızlı hızlı bir mandırada bunları üretmem lazım. Gerçekten çok çabuk tükeniyor. Çok kullandığım için. Şimdi jöleli şekerden yapsam 20 saat komple bu makineyi esir almak istemiyorum. O yüzden bu şekilde pratik olanları koymak istiyorum. Buraya da komple doldurmuşuz zaten. Burada da hem ekmeği beklemem gerekiyor. Hem de zaten birer tane var. Şu an bunlar için gerek yok. Şunları şöyle koyabilirim, birer tane olanları. Burada balığımız yokmuş ama bundan koyabilirim. Hemen bu alana bakıyorum. Bu alan içinde peynire ihtiyacım var. Hemen şundan doldurabilirim. Ama bizim pirincimiz azaldı. Hemen buraya pirinç ekebiliriz. Hemen şöyle bir kontrol etmek istiyorum. 9 tane kalmış. Mutlaka arkadaşlarımdan isteyeceğim. Çünkü pirinç bulabilmek sıkıntı. En azından çoğaltabilirim. Hemen şöyle bu alandan da bakmak istiyorum. Belki denk gelir diye ama pirinç bulmak gerçekten zor. 2 tane daha doldurulmamış. Hemen reklam verelim. Bu da tamamdır. Şimdi burada zaten makinalarımız yok. Burası normal böyle. Aa, var makinalarımız. Ama şu an yaptığım için zaten bunlardan da hazır olduğu için daha fazla doldurmayacağım. Yani çoğu makinamızı doldurduk. Hemen eksikleri, az olanları doldurmak istiyorum. Şöyle tamamlandı. Daha sonrasında bundan koyabiliriz ve bundan koyabiliriz. Tamamlandı. Bunlar da böyle. Şimdi bakıyorum, daha ağıl ve ambarımı açmama da var. O yüzden şu anda tüm makinalarımıza doldurduk. Tamamdır. Şu anda benim beklediğim şey teknemin tamamlanması ve bunları göndermem. Onun haricinde daha yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı. Dediğim gibi Farm Pass'imiz 2 gün sonra, vadimiz daha başlamadı. Kamyon görevimiz vardı. Kamyon görevi hala daha devam ediyor. Mutlaka değerlendirmeyi unutmayın. İşaret kazığı, tapu tokmak, bant ve genişletme izni almak için ki 24 tane gayet kolay. Daha sonrasında bugün veya yarın son günü, yani ödülleri almaya kalan süre diyor. Ama bugün bitti etkinliğimiz. Mutlaka umarım yapmışsınızdır. Sizleri de yorumlara bekliyorum. Yapıp yapmadığınızı merak ediyorum. Kontrol etmek istiyorum bu arada. Derbimiz de bu şekilde. Hatta gelmek isterseniz etiketimizde bırakıyorum. Gerekli seviye 55. Bugünlük yapabileceklerimiz de bu kadardı. Gelen ziyaretçileri de mutlaka değerlendirmeyi unutmayın. Ben baltalarımı vermiyorum ama diğer gelenleri verebilirim mesela. Gayet güzel, verimli bir alışverişti. Sizler de dediğim gibi değerlendirmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek ve öneriniz için de sizleri yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.